Merhabalar arkadaşlar, Age of History 2'nin yepyeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün Osmanlı İmparatorluğu 1444 yılından 1500 yılına geldik, yani 1506 ve bugün Memlük seferini yapacağız. Memlük Sultan'ın seferini. Bu birisine savaş hazırlığı yapıyor. 9000'i var. Kimle savaşta? Hafsilerle savaşta. Ben de bunu aslında arkadan vurabilirim. Önce ben biraz aslında para biriktireyim. Şöyle biraz paramız biriksin. Bir saniye. Paramız birikiyor şu an. 200.000 yeter buna. Şimdi önce bence bir şuna bir çıkarmalara karşı buraya bir askerleri dizelim ve askerleri denize koyalım. Çünkü sürekli bir çıkarma yapıyor. Sürekli bir çıkarma yapıyor. Sürekli bir evet, sürekli bir çıkarma yapıyor buralara. Dur, buralarda da basalım da. İzmir'de basalım. İzmir'den zaten bayağı bir asker çıktı. Tamam. Bütün paramızı zaten çıkarmalara karşı harcadık. Daha da bunun çıkarma yapamaz bize. Belki yaparsa Atina'ya falan filan yapar. Oraları zaten alırız. Oralar bizim için sıkıntı değil. Biz istemediğim şey arkadan gelip vurması. Hemen bunlar bir çıksın. Aynen öyle. Bunlar bir çıksın. Burada bir 20.000 birimlik bir 20.000 birim, 35.000 birimlik olmuş. Pardon. Şimdi buradan bir şunları, pardon. Evet, şunları bir dizelim. Buna bu kadar yeter. Şunu da şuraya da bas. Suriye taraflarına basalım. Türkiye'ye de basalım. Şöyle. Evet. Hatırlarsanız bir önceki bölümde Litvanya'ya saldırmıştık arkadaşlar. Oradan sonra zaten biz patladık. Şu anda gücümüze güç katıyoruz Memlük'le. Şöyle buraları hemen toplayalım. Buradaki askerler de gelsin önlere. Ön saflarda yer alsın bunlar. Bunları yavaş yavaş böyle teker teker sıralayalım. Şuraya. Bu kalsın bu kıyıda. Bu buraya. Ondan sonra bu. Evet, böyle gitsinler. Bu arada serimizin devamı için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Aynen öyle. Bir de Discord sunucumuza gelmeyi de unutmayın. Discord sunucumuz bayağı iyi yani. Sevdim ben Discord'u ya. Güzel, sarıyor. Şimdi önce yapmamız gereken şey ne biliyor musunuz? Ne biliyor musunuz? Bunları böyle önce bir dağıtalım. Bunlar dağılana kadar biz Fadıl'a, Memlük bize savaşı katılmadan bir şunu bir halledelim. Aynen öyle, bir Fadıl'ı halledelim mi? Şöyle yapalım. Aynen öyle. Daha Memlük gelmedi savaşı. Şimdi geldi. Oo, orayı alamadık. Orayı alamadık. O zaman asker koyalım. Değil mi? Şuradan şuna gönder. Evet, Memlük de savaşa katıldı. Evet öyle. Şimdi bunlar bir yer alsın şuraya doğru. Bu buraya gitsin. Bu buraya. Buradan biraz asker basalım. Şöyle. Bundan sonra asker almadı. Biraz daha. Biraz daha asker almadı. Ve aldık. Şimdi bu ordular şöyle ilerlesin.
Buradan arkadan biraz daha ordu bas. Buraya da bas. Buraya da bas. Evet, basabildiğimiz kadar basalım ki ne kadar fazla ordu o kadar iyi tabii ki de. Şimdi bu ordular şöyle gitsin. Bu buraya. Bu buraya. Da böyle dağılsın içinde. Tabii ki şu bütün gücünü Fizan'a harcadığı için yeniliyor. Hicaz onda mıydı? İnşallah bu değildir ya. Lütfen bu olmasın. Tamam, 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 sıkıntı yok. Hicaz hangisiydi bilmiyorum ama. Tamam, bu ordular bir gitsin oraya doğru. Bu da gitsin. Bu buraya çıksın. Ondan sonra bu buraya. Pardon. Bu buraya. Bu da buraya. Hicaz hangisi? Hicaz bu mu? Allah Allah. Hicaz hangisi ya? Hicaz. Şimdi Hicaz'ı bulmamız lazım. Hicaz. Hicaz sen neredesin Hicaz? Bu mu? Yo. Ah bu. Evet. Küçücük devlet lan, bir tane eyaleti var. Neyse, ondan bize zaten bir şey olmaz. Şöyle bunlara devam etsin. Şimdi bu gitmesin buraya. Bu buraya doğru gitsin. Bu buraya. Bu buraya. Bu 24.000'in yarısını buraya ver. Diğer, pardon, ne yaptım lan ben? Dur, yarısı bir dursun. Bunu buraya götür. Tamam. Bu buraya gitsin. Tamam, oradalar, şuradaki ordular biraz beklesin. Oo. Ben bunlarla da savaştayım. Tamam. O zaman şu 3000'lik gitmesin. 3000'lik buraya doğru gitsin. Yani zorlamaz diyoruz ya, o kadar da değil yani. Ben bilmiyordum onunla da savaşacağımızı. Gördüğünüz gibi. Zorlayacak tabii ki de. Buraya aslında biraz daha 5000'lik bir gönderelim. Böyle burada biraz şey olsun. Dağılsın. Evet, evet. Oo. Çok kötü oldu oğlum ya. Kaç tane orduyla dağıldın ama sen ya. Aptal ya. Ver bana şuraları. Dal şuraya. Şuradan da bas. Şuraya dal. Daha sonra bu 5000'liği şuraya gönder tabii ki de. Bu buraya gitsin. Buraya azıcını göndersin. Azar azar ordularla saldırıyorlar ya, delirtiyorlar beni ya. En sevmediğim şey ya. Şimdi Kairo'ya şöyle ver. Buraya ver. Buraya da ver. Tamam. Evet, ordularımız orada kalsın, denizde olan ordular. Tamam, biz oraları aldık zaten. Hiç sıkıntı değil. Şöyle temizliyoruz düşmanları. Bunlar gidiyor hala. Oo, şuradaki şuraya atladık. Yok, atlamadık. Orayı alamadık. Şöyle bu da böyle yarısı gitsin işte. Bu da buraya binlik bir birimi gitsin. Şimdi buraya gönder. Buraya 1000 gönder. Buraya da 1000. Buraya da 1000. Bu nereye gitsin? Bu buraya gitsin. Bunu sıfırla. Bu buraya. Bu buraya. Tamam. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Buralara bir halledelim. Ondan sonra bu da aşağıya doğru insin. Bunlar buraya böyle. Aslında bu burada kalsın ki bundan çıkarma yapacak ya. Aynen öyle. O oraya aldı. Tamam, biz oraya geri alacağız zaten. Evet, oraya da aldık. Oraya da. Buraya da. Buraya da. Buraya da. Evet, şu an gidişat çok iyi.
Şuraları böyle böl. Bu böyle gitsin. Bakalım be. Şimdi bu binlik. Bu binlik buraya girsin. Böyle böyle. Böyle bunların hepsi işte dağılsın gitsin. Topluyoruz ne de olsa. Şöyle. Aynen. Memlük bitti. Memlük şu an öldü ya. Memlük'ü Akdeniz'den kovduk. Bir dakika bir dakika, ben neyi unuttum? Bir şey unuttum da adını unuttum şu an diyemiyorum. Şimdi en yakın şey nerede? Oo, orada. Şimdi bu oralar buraya doğru gitsin bakalım. Bunların hepsi burada bir toplansın. Bunların hepsi toplansın. Buradaki 880'lik de toplansın. Evet lan. Dur sakin. Nerede? Heh, burada. Şimdi bu ordu var ya. Buraya gitsin. Buraya, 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 bir de buraya. Tamam, şimdi siz de gidin buralara. Bu ordu bunu dağıtsın. Sen sonra şu Hicaz'a dal. Allah'ın belası Hicaz'a dal. Bunlar da burada toplansın. Her ordu şu anda önemli. Tam senin gitmen artık gerek kalmadı. Aynen, bunlar dağıtıyor oraları. Şimdi orayı aldık. Tamam, buraları da aldık. Hicaz'ı da falan filan hepsini aldık. Şimdi sen git git. Sen şuraya git. Sen de buradan yönünü değiştir. Bir saniye. Az önce sesim kısıldı. Kusura bakmayın. Evet, bunlar da böyle bu taraflara doğru gitsin. Bu 2500'lük de gitsin. 3000'lik. Lan bu orduların hepsi bir gitsin. Şimdi tek orası kaldı. Orası da gitti. Bu orduların hepsini bir burada toplayalım bir. Şöyle. Evet, bu ordularımızın hepsi burada toplansın bir. Şu 12.000'lik, 24.000. Bunlar aslında bakalım neresi kalmış ki oğlum bunun daha. Bakalım bir neresi kalmış. Oo, orada da toprağı var. Oralar beni ilgilendirmiyor. Umurumda bile değil. Sen bana oraları ver yeter. Fadıl'ı ver. Ondan sonra Memlü'yü de ver. Oo, hepsini aldık. Şuraları da ver. Burayı da. Tamam, sıfırlandı. Tamam. Nasılmış gördük Memlük. Ben dedim intikamımı alacağım diye. Memlükçüm. Senin yüzünden yenildin. Şimdi bu ordular Akdeniz'e çıksın. Tamam, bunlar da bir toplansın. Bu ordular da Akdeniz'e çıksın. Şimdi bu ordular bir şurada toplansın da. Dur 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 dur. Şurada bir liman kur. Limanlar gözükmüyor, çok küçük ya. Tamam, bunlar da bir Akdeniz'e doğru yola çıksın. Şöyle, evet çıktılar. Arkadaki ordu da gitti. Tam bu da çıktıktan sonra asimileleri yapalım. 46 adet asimile. Fazla. Evet, herhalde buraları hızlandırmışımdır, bilmiyorum. Çünkü asimileler çok sıkıcı. Bana sıkıcı geliyorsa da size de sıkıcı geliyordur. Değil mi? Bu arada tekrar hatırlatıyorum, Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Şu anda çektiğim vakitte 5-6 kişi var. Yani mazur görün, yani biraz. Şey görün.
Bir destek amaçlı yani. Oraya attığım videolar direkt geliyor, gözüküyor yani, bildirim olarak geliyor. İşte böyle böyle saatte video attı, buraya basarak izleyebilirsiniz diye otomatik olarak mesaj olarak geliyor. Bu arada ben dilimi dökerken asimile de oldu. Şimdi bunları bir şuraya götürelim. Akdeniz, Doğu Akdeniz'e bir toplayalım. Bu kimin? Venedik'in. Venedik. Oyda Venedik. Venedik ne yaptın sen ya? Kimle savaştasın? Avusturya Arşidüklüğü. Şimdi bunun bir 4 şeyi kalmış. Buralarda da kalmış. Ne yapalım? Ne yapsak ki? Ben ya savaş et gitsin ya savaşa. Savaş aç gitsin, savaş etme ya. Of. Heh, tamam, burada da toprağı varmış bunun. Tabii ki bunun vasalları değil. Burası vasal mı? Yok, vasal değil, tamam. Tamam, şu arkalarına da basalım. Şöyle bas gitsin. Budapeşte. Uf, Budapest. Bakalım Viyana'yı alabilir. Viyana'yı almış mıydık lan biz? Viyana neresi ki? Viyana, Viyana. Hah, o Viyana. Viyana kapılarına dayandık bakalım. Sonumuz ne olacak? Viyana'ya dayandık. Oh. Bu ordular da gitsin, aynen öyle. Gitsin. Bu ordular burada toplansın. Bu 40 binlik. Oo, orada bir de 35 binlik varmış. Bu 40 binliği şöyle dağıtalım rastgele. 8000. Bir daha 8000. 4000. Yarısını böl. Ondan sonra bu 35.000'i buraya getir. Aynen öyle. Bu 35.000'in de yarısını böl. Yarısı da buradaki adamlara kalsın. Bu da değil mi bunun vasalı? Aynen, tamam. Zaten özgürlük arzusu basıyormuş. Hemen ordularımızı yerleştirelim. Oo, hastalık çıktı. Hemen bu buradan girecek. Şöyle toplayacak ve başkentine girecek. Ben şundan askeri erişim verir misin sen bana be? Askeri erişim için sor. Bakalım. Evet, verdi. Sen bir şuraya çık. Bu ordu. Orada bayağı bir yükselmişiz. Yükselme dönemi Osmanlı. Hemen bütün ordularımız yerleştiğine göre savaşımızı ilan edebiliriz. Şöyle gönderelim. Bunlar bu böyle gitsin. 16 binlik 2000'e gitsin. Diğeri de buraya. Ondan sonra bu böyle gitsin. Bu da buraya. Daha sonra bu buraya. Bu da buradaki adalara. Tamam. Sizler de gelin. Sizler de savaş ilan et. Bunları tek tek şeyde almayı planlıyorum. Tek savaşta. Oo, dur. Hepsini gönderdim lan. Hepsine ne gerek var? Bunun diğer yarısını buna harca yani. Değil mi? Bu da biraz faydalansın. Sesi biraz fazla mı? Sesini kısalım ya. Efekt tamam. Şöyle iyi. Evet. Buraları temizleyelim bir Viyana'dan. Oo, Viyana'yı aldık, Viyana'yı. Evet. Osmanlı Viyana'yı alsaydı ne olurdu sorusuna cevap. Şimdi görüyorsunuz. Oynat bakalım. Şuraları alalım. Daha sonra buraları dağıtalım böyle. Oh, kayma harita. Harita kayma. Neden kayıyor acaba? Bunun sorununu bilenler bana bir yazabilir mi? Ben bu arada buradaki orduyu unutmuşum. Sen şöyle git. Bu buraya doğru gitsin. Tamam. Evet.
Bunlar adaları aldık. Bunlar böyle gitsin. Tamam, bunun zaten pek ordusu yok. Yokmuş. Hiç karşı... Oğlum benim buradaki orduma ne oldu? Heh. <laughs> Tamam. Lan. Oha. Bug mı var burada? Yokmuş, tamam. Nasıl oldu lan o? Hemen bu ordular şöyle bir bölünsün. Buraya gitsin. Bu buraya. Bu buraya. Bu böyle. Böyle. Bu da buraya doğru gitsin. Bu da buraya. O buradaki ordumuzu unuttuk. Buradaki ordu. Buradaki ordu da buraya gitsin. Biz buradakileri aldık değil mi? Viyana'yı da aldık. Bakalım. Bu savaş sürüyor. Hayda, oradaki adayı alamadık. Ya oğlum oradaki ada için şu koskoca bir savaşı bekletiyorum ya. Hayır dur. Dur gitme. Şu adaya çıksana. Tamam. Şimdi bunları sen buraya çık, sen buraya. Sen başkente çıksaydın gerçi ya. Sen buraya git. Sen buraya. Buraya. Bu kim lan? Monferto. Monferrato. Monferrato. Evet bunlar gitsin. Hadi bana şu adayı ver artık. Allah aşkına ya. Tamam. Aslında hazır gelmişken şurayı da alalım, değil mi? Lan ne oluyor? Allah Allah, şu adayı alamıyorum ya. Oğlum bak, o ada benim bir kere, sen boşuna ümitlenme. O adayı bana salacaksın. O ada benim. Pomena adası benim. Anladın? Şimdi bu Bavarya Kralı. Bunu alırız ya tekte. Değil mi? Savaş içinde savaş. Şimdi bunun arkada pek ordusu kalmamıştır. Hemen buna da bir savaş ilan et. Bavarya Krallığı. Şöyle bunlar da gitsin bu taraflara doğru. Şimdi bunu dağıtalım. Bu böyle. Böyle. Bir de böyle. Bu ordu da böyle gidecek. Hazır gelmişken çünkü ayak altından kaldırayım dedim. Zaten gördüğünüz gibi pek ordusu yok. Yazık. Garibim. Şimdi bakalım o başkentini 1499 orduyla aldık. Şöyle bunlar savunma amaçlı gitsin. Ondan sonra bunlar da böyle. Bu şuraya da yok. Şöyle gitsin. Bu da böyle. Bu da gitsin bir yerlere işte. Evet. Ordumuza çıkarma yapsın hemen. Şöyle basalım. Bas. Oraya alamadık. Buraya da al. Sonra bunları burada topla. Evet. O burada 3000'lik bir şey asker var. Bunları ters et. Artık onlara da bir şey yok. Gerek yok. Orayı sen nasıl aldın lan? Heh, tamam. Geri aldık orayı. Sıkıntı yok. Evet, o adaları da aldık mı? İş bitti. Aldık mı? Aldık. Şimdi Bavarya Krallığı'nı %100 savaş zaferiyle aldık. Şunu da alalım. Nerede bu? Venedik Cumhuriyet. Neredesin sen? Ulan Venedik. Şimdi orayı aldık ya. Bana şimdi bu adaları da ver, ben çekileyim. Tamam mı?
Tamam. Bence de tamamdır yani. Koskoca Osmanlı İmparatorluğu. Şimdi bunların hepsini bir Münih'te toplayalım. Münih ne lan? Münih. Neydi lan bu? Münih. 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 Yok lan Münih değildi lan. O neydi ya? Unuttum. Neydi lan? Münih de burası Münih değilmiş, evet. Biri bize savaş ilan etti. Töton şövalyeleri. Bu kim oğlum ya? Barış yap ya. Töton. Ya benden toprak koparacak ha. Oo, burada bayağı bir of 66.000. Mükemmel. Hemen borderlarımızı toplayalım orada. Borderlar bir çıksın. Evet. 1 milyona yaklaştık. Hemen buradan araştırmaya ver. Biraz daha şey yapalım. Araştırma yapalım ve asimileleri de yapalım. Bu arada kaç dakika oldu? 16 dakikacık olmuş. Hemen asimileleri yapalım, videoyu sonlandıralım. Venedik değil. Venedik'in zaten Venedik'i darmadağın ettik. Venedik'in şu an asimileli toprağı yok. Maalesef. Üzüldüm lan. Yazık. Evet şöyle. Aa, burada bir ordumuz varmış. Hemen terhis et. Başka yok değil mi? Tamam. Hemen buraları da asimile edelim. Biri bize savaş ilan etti, gördüm. Asiler mi? Asiler nerede çıktı ki? Oğlum daha yeni asimile ediyorduk ya. Bak ya. Bas git şuradan ya. Lan. Bu kim? Ben niye buna vuramıyorum? Baga mı girdi? Oğlum bu kim lan? Asiler diyor. Oyunun bug'ına sokayım ya. Tamam, oyunun bug'ına sokayım. Allah'ım ya Rabbim ya. Dongola. Dongola sen kimsin? Ne yaptım lan ben? <laughs> Dongola sen kimsin Allah aşkına? Dongola nerede? Barış yap. Lan oğlum ne oluyor? Allah Allah. Tamam o zaman, madem savaşmak istiyorsun. Neredesin Dongola? Dongola nerede ya? Tamam bas git. Aa, aşağıdaymış. Nerede? Burada. Tamam. Al oraları sen, al al. Sen al al. Senin ben şimdi amına koyacağım ben senin. Oğlum paramız da kalmamış lan. Hepsini araştırmaya vermişiz. Tamam, kredi al. Ulan Dongola var ya. Bir bas git ya. Ben sen niye barış yapamıyorum oğlum ben seninle? İnşallah yaparım var ya. Yoksa seriyi bitiririm yemin ediyorum. Ne biçim bir oyun ya? Ki bir oyun ya. Başlayacağım Age of'una ya. <sighs> Tamam düzeldi düzeldi. Ohayda. Oğlum senin oradan nasıl o kadar askerin çıktı? Allah Allah. Dalga geçiyor benimle ya. Tamam buradan asker alma. Biraz daha asker al. Şuraya koy. Buradan şunları bas. Evet. Hayda.
Nasıl ya? Ya gir şuraya ya. Şuradan biraz daha bas asker. Bunlar gitsin böyle. Bunlar da buraya. Evet, oraya aldık. Buraları da buraları aldık. Bütün gücünü bana harcamış. Oğlum şuraya bak, savaşa bak. Kaybettiğimiz savaşa bak ya. Vallahi ya. Tam küfür etmelik savaş ya. Evet. Üstteki orduya gerek yok. O kalsın. Aynen. Şuraya. Oğlum 300'lük nereye gidiyor ya? Ya 25'lik sen nereye gidiyorsun? Gözünü seveyim. Tamam. Şu 1000'i iptal et. Siktir git. Tamam. Oh be. Hayda, barış yapamıyorum lan. Niye ben barış yapamıyorum? Bir dakika, ben bir şuna bir çözüm bulup geliyorum. Ya neyse beyler, düzeltemedim. Bir sonraki bölümde düzelmezse seriyi bitiriyorum. Haberiniz olsun ama düzelir diye düşünüyorum çık gir yaptıktan sonra. Ben şimdi çık gir yapamıyorum. Yaparsam eğer seri full'den biter. Aynen öyle. Bakalım. Asimile edilmemiş toprak kalmadı. Tamam, şimdi bunu neye verelim biliyor musunuz? Araştırmaya ver. Nüfus. Üretim, vergi falan filan. Gerçi vergi almıyorum ki ben ya, almayacağım daha. Şurayı şunu iptal et. Bak şimdi nasıl düşecek. 3 oldu, gördünüz değil mi? Şöyle alalım buraya da, tamam. Arkadaşlar, İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazlası için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi Doğu Akdeniz tarafı tamamen bizim oldu ve Karadeniz tarafı da bizim oldu. Marmara'da oldu. Şura. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazlası için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.